Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınıyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sözlerime başlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Muhterem dinleyenler. Amin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminlere bağışla. Şüphesiz ki sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Muhterem müminler, bugün tövbe eden hem dünya ve hem de ahiretini kazanır. Tövbe, geri dönmek, rücu etmek, pişman olmak, nedamet duymak, yaptığı günahı bırakıp Cenab-ı Hakk'a yönelmek demektir. Bu itibarla tövbe, kul hakkında günahtan dönmeyi, Rabbimiz hakkında da cezalandırmadan dönmeyi ifade eder. Bir de onu kabul eder ve onu cezalandırmaktan vazgeçer. Çünkü Allah'ın 99 isminden bir tanesi de Tevvap'tır. Tövbeleri çok kabul eden demektir. İslam'da tövbe, Allah yönünden yapılan kötülüğü, işlenen günahı affedip bağışlamaktır. Kul yönünden ise yaptığının günah ve kabahat olduğunu bilip onu bırakıp terk etmek, Allah'a yönelmek, onun emirlerine uyup yasaklarından kaçınmak suretiyle olur. Ondan af ve bağışlama dilemek, pişman olarak yalnız ona yalvarmak demektir. Allah Celle Celaluhu rızası için yapılmayan hiçbir amel kabul değildir. Mesela rejim yapmak için tutulan oruç, spor yapmak için kılınan namaz nasıl kabul değilse, yani bu ibadetleri yaparken niyetimizin Allah rızası olması gerekiyorsa, nasıl ki niyetler amellere göre ise günahlar da öyledir. İçkiden tövbe eden insan, içki günah olduğu için tövbe etmelidir. Yoksa cimrilikten dolayı parasını esirgediği için değil.
Bedeni zarar görmemesi için veya başkalarına mahcup olmak için yapılan tövbe kabul değildir. Çünkü aynı zamanda bir ibadettir. Allah'a karşı işlenen bir suçtan dönmek için Allah'a verilen bir sözdür. Aynı şekilde erkeklikten kesilmiş bir erkeğin zina yapmamaya tövbe etmesi geçerli değildir. Çünkü o günah değil, günah onu bırakmıştır. Tövbenin kabul olabilmesi için tövbeyi yapanın günah işlemeye gücü yeter olduğu halde vazgeçmesi lazımdır. Günahlara dalarak yüce Yaradan kul tövbe etmekle Allah'ı hatırlamış ve onun emirlerini yerine getirip yasaklarından kaçınmayı zorunlu bir vazife bilerek bu şuur içinde Allah'a olan inancını yeniden kuvvetlendirmek suretiyle bu inancının gereği olan iş ve davranışları da yerine getirmeye başarmıştır. İkinci olarak bu kul işlemiş olduğu günahlarına bakarak ben Allah'ın kötü kulu oldum düşüncesiyle ümitsizliğe kapılarak daha fazla günah işlemekten kurtul. Bu yeni ve umut yasak ettiklerini kaçınmaya son derece gayret gösterir. Çünkü insanoğlu geleceğe dönük olan ümit ve hayalleriyle hayatını devam ettirmektedir. Bu ümit ve hayalleri yıkılmış bir insanın dünyanın çeşitli dertleri ve sıkıntıları altında hayatını sürdürmesi gittikçe zorlaştığı için ya devamlı olarak başkalarına zarar olmakta veya kendi canına kıymaktadır. Pekala bilinir ki insanları hayata bağlayan dışında umut ve inancını yeniden kazanarak hayata bağlanmakta ve yaşayışında ortaya çıkan acı durumuna katlanma konusunda yerine göre sabredip yerine göre mutlu olmasını başarabilmektedir. Ve başkalarına da elden geldiği kadar faydalı olmaya çalışmaktadır. Allah Celle Celaluhu tevvaptır, tövbe edenleri sever. Cenab-ı Hak Tevbe suresi 104. ayet-i kerimede buyuruyor ki, Allah'ın kullarının tövbesini kabul edeceğini, sadakaları geri çevirmeyeceğini, tövbeyi çok kabul eden ve çok esirgeyen olduğunu hala bilmez mi Müslümanlar? Hud suresi 3. ayet-i kerimede ise ve ta ki Rabbinizden mağfiret isteyin. Sonra ihlas ile ona dönün. Hadis-i Kutsi'de ise şöyle buyurmaktadır. Kulunun tövbesiyle Allah'ın hoşnutluğu yiyeceği ve içeceği üzerinde ıssız bir çölde giderken elinden devesini kaçıran ve ondan ümidini kesip bir ağacın gölgesine gelip Devesine ümidini kesmiş halde yarı yanı üzerine yatan ve böyle umutsuz haldeyken birdenbire devesinin yanı başına durduğunu görüp de yularından yapışıp aşırı sevinçlanarak "Ey Allah'ım, ben senin kulunum, sen benim Rabbimsin" diyeceği yerde "Ben senin Rabbinim, sen benim kulumsun" dediği andaki sevincinden daha fazladır. Müslim. Muhterem müminler, tövbe etmemiz Allah'ın nasıl hoşuna gittiğini görüyor musunuz? O halde ne duruyoruz? Hem kendi günahlarımızı affettirmek hem de Allah'ı sevindirmek güzel değil mi? Hangi aklı başında Müslüman bunu istemez? Şimdi yazan hadis-i şerife de dikkatli dinleyelim. Lütfen tövbe etmenin bir insana neler kazandırdığını görelim. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, sizden evvelkiler bir adam vardı. 99 kişiyi öldürmüştü. Dünyanın en bilgin kimsesini sordu. Kendisine bir rahip gösterildi. Rahibe vardı. 99 kişiyi öldürdüğünü, kendisi için tövbe yüzü tamamladı. Sonra dünya ehlinin en alimi kimdir diye sordu. Bir alime yol gösterildi. Ona kendisinin 100 adamı öldürdüğünü ve kendisi için tövbenin kabul olup olmayacağını sordu. O da evet dedi. Allah'la tövbe arasına kim girebilir? Falan yere git, orada Allah'a ibadet eden kişiler vardır. Onlarla beraber sen de ibadet et. Yurduna dönme. Zira orası fena bir yerdir dedi. Derhal yola çıktı ve yarı yolda öldü. Onun hakkında rahmet ve azap melekleri münakaşa ettiler. Rahmet melekleri bu adam tövbekar olarak kalben Allah'a yönelerek geldi dediler. Azap melekleri ise o hiçbir hayır işlemedi dediler. Onlara bir melek geldi, onu hakem yaptılar. O melek bu adamın geldiği yolla gideceği yolu kıyaslayınız. Hangisi daha yakınsa ona göre muamele yapınız dedi. Yolu ölçtüler, gideceği yere daha yakın olduğu anlaşıldı. Onu aldı götürdü. Yani imanlı olduğu kabul edildi. Buhari Müslim. Muhterem müminler, dikkat ettiniz mi? Adam bir değil, iki değil, tam 100 adam öldürmüş. Ve de hiçbir ibadeti, hiçbir iyiliği yok. Sadece iyi niyet var, tövbe var. Görüyor musunuz tövbenin gücünü? Ey kendini haşa Allah'ın yerine koyanlar! Biz 100 adam öldürmedik. İbadet de yapıyoruz, tövbe de ediyoruz. Niye bizi cehenneme atıyorsunuz? Atmayın bizi cehenneme. Biliyoruz cennetin cehennemin tapusu sizde, iyi de sabredin ne olur. Bak, bizi yaratan Rabbin bize nice kolaylıklar sunuyor. Biz Rabbimize inanıyor ve güveniyoruz. Siz alçak, adi yaratıklarsınız. Siz yalancı, düzenbaz, üçkağıtçı, dünyası ve ahireti kararmış zavallılarsınız. Siz, size güvenen, sizi gözünde büyüten, saf, cahil, samimi Müslümanların parasıyla, imkanlarıyla, bağışlarıyla ayakta duran sürüngen köpeklersiniz. Artık Müslümanlar uyanacak, sizin ipliğinizi pazara çıkaracaktır.
Müslümanlar artık onlar dünyadan haber olmasın diye okumayı televizyona, gazeteye yasaklasanız da onlar bir şekilde gerçeği öğreniyorlar. Yakında işsiz kalacaksınız. Müritlerinizden topladığınız paralarla, hani cennetin tapusu karşılığında aldığınız paralarla baş başa kalacak ama hazıra daha dayanmadığı için bitecektir ve dünyada da ahirette de perişan olacaksınız inşallah. Muhterem müminler, Allah'ın tevbesini kabul etmeyeceği hiçbir kul yoktur. Hazreti Peygamberimiz buyuruyor ki, Ademoğlunun hepsi günah işler. Günah işler tövbe edendir. İbn-i Mace 130. Peygamberlerden başka hiç kimse masum değildir. Herkes az veya çok, gizli veya aşikar, geçici veya sürekli, bazen Allah'a karşı, bazen kullara karşı, bazen de her ikisine karşı kul günah işler. Hiç kimse ben günahsızım diyemez. Bakara suresi 160. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ancak tövbe edip durumlarını düzeltenler ve gerçeği ortaya koyanlar başkadır. Ben tövbeyi çokça kabul eden ve çok ölüm anında yapılan tövbeyi kabul etmiyor. Mesela Firavun'un son nefeste <clears throat> Kızıldeniz'de boğulurken yaptığı tövbeyi kabul etmediği gibi. Nisa 17 ve 18. ayet-i kerimede Cenab-ı Allah, Allah'ın kabul edeceği tövbe ancak bilmeden kötülük edip de sonra tez elden tövbe edenlerin tövbesidir. İşte Allah Celle Celaluhu bunların tövbesini kabul eder. Yoksa kötülük yapıp yapıp da işlerinden birine ölüm gelip çatınca ettim diyenler ile kafir olarak ölenler için tövbe yoktur. Onlar için acı bir azap vardır. Muhterem müminler, vakit varken derhal tövbe etmeli, tövbeyi son nefese bırakmamalıdır. Görüldüğü gibi Allah son nefese yapılan tövbeyi kabul etmiyor. Tövbe ettikten sonra Müslümanın düzelmesini istiyor. Nitekim Maide Suresi 39. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak, kim haksız davranışlardan sonra tövbe eder ve durumunu düzeltirse şüphesiz Allah onun tövbesini kabul eder. Allah çok bağışlayan, çok esirgeyen. Allah tövbe edenlere büyük müjde veriyor. Tövbe edenlere cennetin en yüksek, yüksek makamına, Adin cennetine koyacağını bildiriyor. Nitekim Meryem suresi 60 ve 61. ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ancak tövbe edip iman eden, yararlı iş yapan, iyi davranışta bulunan kimseler hariçtir. Bunlar hiçbir haksızlığa <clears throat> uğratılmaksızın cennete çok merhametli olan Allah'ın kullarına gıyaben vaat ettiği Adin cennetine girecekler. Şüphesiz Allah vaadinden dönmez. <clears throat> Hazreti Ali çocuklarına şöyle söylerdi. <clears throat> Oğlum, Allah'tan öyle bir korkun ki bütün insanların yaptığı iyiliklerle onun huzuruna çıksan onun bunu gene kabul etmeyeceğini zannet. <clears throat> Oğlum, Allah'a öyle bir ümitle bağlan ki onun huzuruna bütün güne insanların günahlarıyla çıkacak olsan gene de Allah'ın affedeceğini zannet. Muhterem müminler, akıllı Müslümanlar Allah'tan ümidi kesmezler.
Tövbe eden bildiriyor. Nitekim Taha suresi 82. ayet-i kerimede şu da muhakkak ki ben tövbe eden, inanan ve yararlı iş yapan, sonra böylece doğru yolda gidenleri bağışlarım buyuruyor. Allah Celle Celaluhu tövbe edenin tövbesini kabul etmekle kalmaz, günahlarını siler, Allah'ın rahmeti sonsuzdur. Nitekim Furkan suresi 70 ve 71. ayet-i kerimelerde Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Ve iman edip iyi davranışta bulunanlar başkadır. Allah onların kötülüklerini iyiliğe çevirir. Allah çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Kim tövbe edip iyi davranış gösterirse şüphesiz o tövbesi kabul edilmiş olarak Allah'a döner. Müminler. Bu ayet üzerinde biraz duralım. Bu ayette Cenab-ı Hak bizim için son derece önemli bir müjde veriyor. Tövbe edeni affetmekle bırakmam, günahlarını silmekle de yetinmem. Peki bunun daha ilerisi var mı? Tövbemizi yetmiyor, günahlarımızı siliyor, daha ilerisi değil mi? Allah'ın rahmeti biter mi? Üstüne üstlük günahlarını da sevaba çevireceğim buyuruyor. Bundan daha büyük bir armağan, şeref, <clears throat> itibar, güzellik, servet ve imkan olabilir mi? Olur olur. Bizim Rabbimiz merhametlerin en merhametlisidir. Onun rahmetinden <clears throat> şüphe edenlere yazıklar olsun. Onun rahmetine layık olmayanlara yazıklar olsun. Teşbih tahta olmaz. Adamın birinin sürekli parasını çalıyorsunuz. Son kez çaldığında pişman oluyorsunuz. Diyorsunuz çok paranı çaldım ama artık pişman oldum. Al paranı geri, beni affet. O kişi ne yapıyor? Seni affediyor. Yetmiyor. Verdiğin parayı geri veriyor. O da yetmiyor. Eski çaldığını affediyor. O da yetmiyor. Sen eskiden şu kadar çalmıştın ama madem tövbe ettin, o çaldığın para kadar al sana para üstelik de benim güzel bir villam var. Al senin olsun. Orada otur. Kim yapar bunu? Hiç kimse. Allah'tan başka. Ya Rabbi sana binlerce şükürler olsun. Bizi kendine kul ettin. Bize iman nasip ettin. Tahrim suresi sizin kötülüklerinizi örter. Peygamberi ve onunla birlikte iman edenleri utandırmayacağı günde Allah sizi içlerinden ırmaklar akan cennete sokar. Onların önlerinde ve sağlarından nurları aydınlatıp gider de ey Rabbimiz nurunu bizim için tamamla, bizi bağışla çünkü sen her şeye kadirsin derler. Rabbimin verdiği müjdeyi görüyor musunuz muhterem müminler? Bir ömür boyu çalışıyorsun, bir ev zar zor alıyorsun ama Allah Celle Celaluhu sadece tek bir tövbe karşılığında ebedi cennet veriyor. Ne güzel alışveriş Allah'ım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki ey insanlar, Allah'a tövbe edin ve ondan mağfiret dileyin. Ben günde 100 kez tövbe ediyorum. Müslim Zikir 12. Muhterem müminler, duydunuz değil mi? Peygamberimiz peygamber olduğu halde 100 kez tövbe ediyor. Ya biz bırakın günde, yılda 100 Of niçin çekiyorsunuz? Hocam bunu alıyoruz, rahatlamak için çekiyoruz. Derdi ki of diyeceğiniz de af deyin. Hem rahatlamış olursunuz hem de Allah'ı zikretmiş olursunuz. Hem Allah'a dua etmiş olursunuz. Hem de Allah'a tövbe etmiş olursunuz derdi. Şimdi ben de size aynı tavsiye ediyorum. Siz de sevdiklerinize aynı tavsiye yapınız. Of değil, af. Ayet. Bakara suresi 222. Muhakkak ki Allah hem hem de çok tövbe edenleri sever. Kardeşler, gelin Allah'ın bizi sevmesini istiyorsak bol bol tövbe edelim. Diyeceksiniz ki hocam tövbe edeceğiz ama bunun yolunu yordamını bilmiyoruz. O zaman inşallah bundan sonraki konumuz dua ve zikir hakkında olacaktır. Selam ve dua ile Allah Celle Celaluhu bolca tövbe eden ve tövbeleri kabul olanlardan eylesin. Amin. Kafi ehli iman ve ehli İslam ervahı için. Burada bulunan cemaatin geçmişlerin ruhları için. El Fatiha.